Adres.
Adres.
Hakim.
Hakim.
Avukat.
Avukat.
Hani derece dedik ya.
He.
Bütün elle yapınca avukat aynı zamanda Aksaray anlamına geliyor.
Aksaray.
Avukat.
Avukat, Aksaray. Ondan sonra kaymakam. Başkan yapıyoruz, elde silah yapıyoruz.
Kaymakam.
Kaymakam. Tamam. Kaymakam. Hakim dedik, polis.
Polis.
Şöyle. Ama böyle yapıyoruz.
Polis.
Polis.
İki zafer işareti.
Aynı zamanda fatura anlamına da geliyor arkadaşlar.
Fatura, polis.
Bu elektrik faturaları.
Evet. Fatura ve polis.
Cebimizi yakan.
Biber gazı, Bomba.
Biber gazı. Bomba.
Ama mimi unutmuyoruz.
Bomba.
Tamam.
Tutuklama.
Mahkum.
Cezaevi.
Cezaevi.
Böyle yapınca mahkum, böyle yapınca, bunu yapıp yer gösterince cezaevi.
Mahkum. Cezaevi.
Hapishane yani.
Hapishane.
Cezaevi diyoruz ama tutuklama,
Tutuklama.
kaçak,
Kaçak.
kapkaç,
Kapkaç. Bilgi.
İntihar.
İntihar.
Evet.
Önce silah yapıyoruz, sonra ölüm yapıyoruz.
Böyle yapmayınca anlamıyoruz.
İntihar. Hı, şöyle.
Tak.
Böyle yapanlar da var. Bu cinayet anlamına geliyor. Adres. Ne dedik?
Adres.
Adliye dedik.
Adliye.
Hakim. Böyle yapınca adres.
Adres.
Tamam. Adres. Alkol.
Alkol.
Alkol kötülüklerin babası.
Hangi ülkeydi ya? Yunanistan.
Alkol Yunanistan.
Galiba ne
Ya.
Boğmak.
Boğmak.
Casus. Şöyle. Ama yavaş yapıyoruz. Casus. Ciddi. Ceza.
Ceza. Ev. Ceza.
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 Ev.
Ceza. Mantık iyi. Aslında mantık iyi. Bak mesela böyle düşünürseniz çözersiniz. Evet. Başvuru. Elimizi başımıza koyuyoruz. Soru işaretini yapıp yere vuruyoruz. Başvuru. Tamam. Başvuru. Belge.
Belge, karne anlamına da geliyor.
Evet, karnede biz şöyle yapıyorduk. Böyle yapınca program demiştik.
Ders. Ders programı.
Belge. Tek başına yapınca belge.
Belge. Belge.
Program için, program demek için yarım yapıyoruz.
Orta.
Karne yapmak için böyle yapıyoruz. Belge.